Başlıyoruz malzeme listelerini saymaya. beş yüz altı yüz gram dana ciğeri, bir su bardağı süt.
Dövecek beni. Kameranın.
Sen yol abi.
Kızartmak için sıvı yağ, un,
İyi olayım değil mi?
Evet kopar.
kırmızı toz biber, kimyon, tuz, üç adet patates, bir adet kuru soğan, yarım demet maydanoz ve sumak ekşisinden oluşan bir malzeme listemiz var.
Kopar ablacığım sen.
Şimdi ee, bazen yorumlarınıza dikkat ettim. Şey yaptınız, şey dediniz hatta. E, ya dediniz işte yetişmeyecek lafını çok kullanıyorsunuz. Valla ben de Yüksel yukarıdan söylediği için kullanıyorum. Ama yetiştirmediğimiz bir gün de yok.
Sen kopar ablacığım.
Hani koştur koştur bir program asla yaptığımızı düşünmüyorum.
Kopar, ben hemen yuvarlarım sana.
Dop dolu içerikli bir program yapıyoruz çünkü. E, bunu da buradan kabul etmediğimi söylüyorum.
At ablam at.
E, kıymetli yorum yapan bir hanımefendiye. Koştur koştur yapıp yetiştirmiyorsunuz. Hani sürekli...
Gel, gel, gel bacım, gel yardım et.
Yetişmiyor muymuşuz?
Ha, işte sürekli yetişmeyecek e, muhabbeti yapmamız şey olmuş, rahatsız olmuş.
Hanımefendiyi buradan çok öpüyoruz ama bu canlı yayın ya, onun için o paniğimiz, ondan ötürü.
Aynen öyle, canlı yayın heyecanı.
Yoksa Allah'ımıza bin şükür.
Şimdi bakın bu ciğeri yaparken e, sütle yumuşatacağım. Süt ve tuzunu içine koyacağım. Şöyle. <clears throat> Bakın sütü koydum. Tuzu koydum. Bu şekilde birazcık dinlendirin.
Birazcık yapalım mı bunu böyle?
Bambaşka bir
Haşlayalım mı?
Evet evet.
ciğer yiyeceksiniz.
Yeter mi?
Bambaşka bir ciğer yiyeceksiniz efendim. Şimdi orada tuzla birlikte güzelce yumuşarken, hatta böyle biraz toz biberini de atıyorum ben içerisine.
Koy ablam sen de.
Şöyle. Burada güzelce yumuşarken patateslerini önden bir servise hazırlayayım.
Yetişeceğiz.
Serpil yağ
Yetişeceğiz değil mi?
Evet.
koyarsan bana patateslerime.
Geliyorum canım hemen, o da hazır.
Git sen, git.
Dur dur geliyorum abla.
Ocağa yakalım ki kızarmayacak yoksa.
Evet, evet, evet.
Yetişecek.
Git.
Suyumuz kaynıyor. Fellah köftesinin hepsini yapmanıza gerek yok.
Evet. Ben de öyle yapacağım.
Evet evet birazcık daha yaparız, bitti.
Döktüğünüz kadar yeterli.
Evet, yeter. Bitti, bu son.
Ben de şimdi ciğerim yumuşayana dek
Bu son. Sığıyormuş. Bu son. Evet, bu son.
patateslerimi hazırlayacağım. E, patatesleri ben ciğerin yanında çok e, minik severim, böyle küp küp. Aynen şöyle gördüğünüz üzere.
Abla geleceğim şimdi.
Git, git, git.
E, ve patatesleri ben tek tek küp yapamam. Üst üste koyup birden kesme <laughs> olayı var bende. Çünkü oyalanmayı bir iş yaparken hiç sevmem.
Ben bunu haşlıyorum arkadaşlar.
Yani hiç sevmem. Ee, anam beni nasıl doğurmuş bilmiyorum.
Abla suyum kevgirin yanında.
Birazcık hiperaktiflik var Songül abla bende. Anam
Bende de öyle biliyorsun.
Songül abla da öyle canım.
<laughs>
İkinize yetişeceğim diye burada.
Songül ablam da benim gibidir. Zaten insan kendi gibi arkadaşlar seçermiş.
O sevimli kuş şey gibi. Vallahi.
Ee, böyle ağırdan işte ben yapamam, ay ben yok falan filan, öyle bir şey yok.
Ben de sevimli ayıcık gibi koşuyorum orada.
Piyazımızı hazırlıyoruz.
Songül abla dur alacağım aşkım. Sen bırak bana. Sen bırak gel. Gel aşkım gel.
Burada aslında ciğer yapımında kıymetli izleyicilerim piyaz kısmı da çok önemlidir.
İnciri alayım ben doğrayayım. Bunu altını açabilir miyiz?
Ee, hemen açtım abla.
E, maydanozla, sumakla hazırlayacağınız ve ciğerin üzerine serpeceğiniz bu kısım gerçekten çok önemlidir.
Bana bir yağ ver. Kavurup bir yerden de bunun salçasını hazırlayayım.
Bunlar senin.
E, incecik kıydığımız piyazlık soğanımızı şu şekilde
Abla sen onu sotelemek için onu değil.
doğruyoruz.
Evet.
Sana bu tavayı vereceğim.
Ver bana. Zeytinyağı ver. Bir yere açalım.
Aynı şekilde burada maydanozumu doğruyorum.
Dur ablacığım.
Şöyle.
Ay.
Maydanozu birazcık iri bırakabilirsiniz. Çok böyle kaybolmasın.
Onu al bu tarafa.
Nacizane tavsiyem bu piyazını hazırlarken.
Bu yağ vereceğim sana abla şimdi.
Okey. Çok az zeytinyağı.
Buradan bir tabak alacağım. Ve bu tabakla bunları şöyle alacağım.
Benden ne istemiştin Nermin sen?
Ciğer için bir tava isteyeceğim.
O koydum onu.
Ha, bir de yağ içine çok azıcık.
Ben sarımsak ezeceğini arıyorum. Rende mi?
Abla rendem var. Minik rendem var.
Okey. Tamam, tamam. Benim için kafi.
Böyle.
Sana şu kapı getirdim.
Yağ alayım lütfen ben.
Sumak şöyle üzerine gelecek.
Bu senin abla.
Okey, tamam.
Finalde burada olacak.
Toz biber gelecek.
Ben alayım.
Bunu efendim ciğere koyacağız.
Evet, silelim. Şey, kurutalım onu lütfen.
Birazcık da aşkım şey alıyorum. Nasıl gidiyor?
Gayet iyiyiz.
Ha, iyi misiniz?
Gayet iyiyiz.
Tamam abla, o biraz ısınsın vereceğim.
Tuzumuzu koyduk.
Yüzümüzün akıyla çıkacağız inşallah.
Şöyle. Bunu da burada ciğere iç yaptık. Ciğer oldu mu efendim yanına böyle bir mezesi olacak. Soğanlı, isotlu böyle.
Ben şimdi Songül ablamın şeyini oraya götürüyorum Nermin.
Şimdi ben bunu bir servis tabağına koyacağım. Çok şık bir servis tabağına ciğerler olunca bunları da koyacağız. Ee, orayı bir alalım servis.
Hmm. Şuralarını şey yapsana azıcık.
Şunu alayım mı? Evet. Vallahi çoğunu başardık gibi inşallah.
Evelallah.
Oldu oldu Allah'ın izniyle.
Sadece uyutmamız kaldı. Onu da uyutuveririz. Ne var? Değil mi Songül abla?
Yani.
Bunu da süzelim Serpil.
Dur.
Ciğerimizi sütle, tuzla e, güzelce şöyle yumuşattık.
Ciğerimizi.
E, vaktiniz varsa kıymetli izleyicilerim,
Tahta kaşık alabilir miyim?
Ne abla?
Tahta kaşık.
bu işlemi yaptıktan bir saat sonra pişirin. Yani bizim şu an vaktimiz yok. Hemen pişireceğiz ama bir saat bekletin. O ciğerin nasıl böyle zar gibi böyle yumuşacık olduğunu fark edeceksiniz ve bir süzgeç isteyeceğim. Şöyle sileyim burayı. Şimdi unlama kısmına geçeceğim. Diyeceksiniz ki un kullanmadı. Tamamen şimdi kullanacağım unu. Yağım kızardı mı? Bakayım ben.
Patatesler atabiliriz onu. O bence
Yok.
Atayım ama yapacak bir şey yok.
oldu ha.
Hızlı hızlı.
Şöyle aynen. Biraz daha yağınızı kızartın siz.
At at. Evet.
Bizimki çok kızarmadı.
Ya. Açtım onu aslında.
Kenarına düşmüş, onu alalım. Şimdi bakın böyle güzelce. Tamam, tavanın kenarındaki patatesi de alalım. Şimdi bakın bunu güzelce süzdüm.
Ablam sen şey.
Sütünden ve e, karışımından ayırdım. Bu aşamada ciğerim için de bir tava istiyorum Serpil'im senden.
E, şunu alayım onu koyayım.
Hı hı.
Çünkü öbürlerini sıkıştıramam ya Nermin. Yok yok.
Bunu kısabiliriz.
Evet. Bir de bana bir şuradan alayım ben.
Tamam.
Buyurun.
Hı. Tamam.
Şey yap, ben onu süzgeçten direkt oraya alacağım.
Evet evet anladım.
Rahat olsan.
Ee, şöyle buradan alıyorum. Oraya koymak istemiyorum.
Tamam ablam.
Un çünkü yapışacak. Hı.
Tavamızı iyice kızdırmamız gerekiyor. Benim daha ocak için yerim ayrı değil.
Ben bunu çok haşlanmadan alıyorum.
Bakın şöyle.
Olur ablam, al al al. Bence mis gibi oldu. Zaten şişirdik.
Hoppala. Evet, burayı kapatabiliriz Serpil'cim.
Dur oraya Nermin'i alacağım abla.
Tamam, okey.
Bakın bunun içinde yapmıyorum. Yapışmasın diye, unların birbirine çok hamur olmasın diye süzgecimin içerisine, kuru bir süzgeç içerisine alıyorum. Ciğerlerimi
Şimdi burayı bir gösteriyor muyuz?
şöyle gösteriyoruz tabii.
Evet. Ee,
Şöyle.
Ne güzel oldu lafa bak.
Valla bulurum biliyorsun Serpil.
Bilirim.
gel.
Rabbim bizi ciğeri olmayanlardan korusun. Ciğer çok güzel bir şeydir.
Gel ablam.
Yemek gerekir. Kan yapar. Serpil ben bugün ciğer yiyeyim en iyisi. Kan yapsın bana biraz.
Bence sen ye.
Kalçadan alacağım o iğneleri.
Bari doğal alayım yoğurdu.
Dalak yemem hayatta. Olsun <laughs> yemem. Bakın hiç fazla unlamadık. Bu önemli olan fazla unlamadan bunu yapabilmek. Şimdi biz bunu yaptık. Hemen kenara aldık. Azıcık unla beraber tamamladık. Buraları tabii bak çok temiz çalışıyoruz. Pis çalışmak yok.
Sen bana e, mikserini ve şeyini ver lütfen.
Evet.
Abla çırpma teliyle yapıyoruz.
Önce şunu doğrayacağız.
Bağırmayalım birazcık.
Okey. Şunu doğrayalım. Ver bana.
Şöyle.
Hı hı.
Evet. Böyle bırakıyoruz. Heh.
Abla bununla yapalım olur mu? Şimdi
Olur, olur.
Bunu az yağda kızartıyoruz.
Ben bunu
Songül ablamın tarifine geçiyoruz. Şimdi ben ona hemen malzeme listesini sayarken Songül ablam başladı yapmaya.
beyinle ciğer yağlandı mı kötü oluyor.
Oynuyor efendim, oynuyor, oynuyor.
Zekada zorlama yapıyor.
Bakın hiçbirisi yapıştı mı? Yok. Lokum lokum oldu işte. İstediğimiz ciğer.
Taklitlerimizden sakınıyoruz efendim. Lütfen <laughs> sakınıyoruz. Biliyorsunuz bir altmış boyun, bir altmışı da toprağın altında.
Taklitlere sızmaya.
Sakınıyoruz efendim böyle boylulardan.
Aşkımsın sen benim ya.
Öyle canım benim.
bir altmışı diyor burada, bir altmışı da toprağın altı.
Mışı toprağın altında.
üç metreyim diyor ona göre.
Bu mu?
Hemen atıyorum.
Ne o aşkım?
Kabartma tozu vanilya.
Zencefil şey pardon.
Küçükler, küçükler aşkım.
Neydi Serpil? Kimyon.
Kimyon.
Kimyon. Heh. Zencefille kimyonu hep karıştırın. Bakın şöyle. Of. Kimyon çok yakışır ciğere. Bir miktar daha yumuşatıyoruz efendim. Lokum tadında, vitamini içinde, patatesi yanında.
Al ablacığım.
Alıyorum hayatım.
Ben ciğerimi servis tabağımın ortasına alıyorum.
Öpüyorum kayınvalidemi buradan bu arada. Annemi de tabii ki.
Allah
Evet efendim.
Bakın tane tane
başımdan eksik etmesin.
Amin.
lokum gibi bir ciğer yaptık efendim.
Amin. Evet.
Bunu yapmak çok zor değil. Az önce bütün püf
Borcamımı alıyorum ben.
Abla o fırın kabımızı alalım.
noktalarıyla anlattım.
Bunu alıyoruz.
Ha ha evet abla.
Okey.
Şöyle.
Birazcık yağlayalım bunu lütfen.
Hemen hallettim abla.
Yağımız.
Evet. Şimdi bu ciğerin yanına
Yağımız.
Şununla yapalım abla.
patateslerimiz gelecek.
Okey.
Onlardan da çıkartayım artık.
Abla sen şu fındıkları atsana. Tamamını sana yetiştiremedim ama.
Şöyle bir kağıt havluya çıkartırsanız fazla yağını da almış olacaksınız efendim.
Yok bu şey, o yeter, kafi.
Fazla yağını da alın ki dokunmasın.
Evet, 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 evet.
Malum yağ kolesterol içerir. Şöyle onu da kapattık. Hemen kekimizi de vereceğiz.
Getir aşkım.
Oba. Al ablam, spatula veriyorum ben sana. Ben de abla.
Al ablam.
Evet, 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 evet. Evet efendim.
Songül ablam buraya onu alalım gel.
Böyle mi alıyoruz?
Gel ablacığım buraya.
Buyurun.
Baklavamız var orada aşkım.
Hoppa at ablam.
Haydi bismillah.
Şimdi yetiştirir o Allah'ın izniyle.
İnşallah nasipse olacak.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aynen. Ama yaptık yani sonuçta.
Geldi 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 Nermin yetiştik.
Evet.
Yapacak bir şey yok. yetmiş dakika baklava açtık. Sen hem istiyorsun elde aç, hem istiyorsun göster. Biz de insanız yalnız.
Dur abla sana tabak vereceğim. Hah varmış Nermin'in elinde.
Kıskanma Yüksel. Yaptım mı yaptım lütfen. Bir takdir et, kurban olayım, bir takdir et.
Yok etmez. Etmez.
Eder, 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 eder. Gaz veriyor sadece.
Etmiyor.
Aynen. Gerçi çok ediyor şimdi Allah için yani.
E, evet ama yapsın yani. Birisinin dürtmesi lazım arada.
Değil mi?
Tabii.
Bak, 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 bak. Geldi mi efendim? Ne ciğer oldu ne ciğer Songül abla.
Evet. Evet. Oh, oh, ah, ah.
Değil mi aşkım? Mis.
Aynen öyle, çaktırma.
Harika ötesiyiz.
Ha.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.